Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LOL Surprise açacağız. Hemen açıyorum. Şöyle. Ay, açtım. Ay, şunu açamadım, dur. Açıyorum. Ha, arkadaşlar bakın. LOL çıktı. <coughs> LOL çıktı.
Kardelen.
Tamam babaanne, geçeceğim.
Ne?
Geçeceğim.
Ne bekleyin kadar?
Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle ben kalbimi alamadım. Kalbimi ver bana.
Kim yanındaki?
Kimse değil.
He?
Kimse yok. Böyle kalp ve lol çıktı. Şimdi şunu da şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi evet. Arkadaşlar iki tane lol çıktı. Şöyle bakar mısınız? İki tane lol çıktı. Bunları da böyle köşeye koyuyorum. Bunu da açıyorum. Son yer arkadaşlar. İnşallah çocuğumuz çıkacak arkadaşlar. Bakalım. Cırt cırt burada. Evet arkadaşlar, cırt cırtıyla açıyorum. Umarım tam cırt cırtını açıyorumdur. <laughs> Arkadaşlarım açtım. Evet arkadaşlar, şöyle. Her şeyi karıştırdım arkadaşlar şu anda. Oh, arkadaşlar burada olmanızı isterdim arkadaşlar. Şu anda çok güzel şey çıktı. <gasps> Arkadaşlar. Ana bu güzel değil. Aslında tatlı. Şuna bakar mısınız? <coughs> Şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı ya. Şuna bakın özellikle. Arkadaşlar kanala abone olun ve beğenin ve ben mutlu olayım. Bakın mutlu oldum. <laughs> Biliyorum çünkü abone oldunuz ve kanala abone olup beğendiniz. Ve şuradan da alttan şuradan alttan yorum yapın.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yorum yapın, beğenin. Yorum yapın, beğenin. <laughs> Evet. Şimdi bunu da şöyle göstereyim. Lol. Ben aç diyor. Ve şimdi şu çöplerimizi şöyle koyalım. Ve şimdi bu sayfamıza, bu temiz sayfamıza yapıştıracağız. Bu arada merhaba. Yüzümü de göstereyim biraz. Kanalıma abone olun ve beğenin ve yorum yapın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin ve yorum yapın. Evet. Bunda ne var acaba? İlk buna bakmak istiyorum ben. Bakacağım. Şöyle. Makasım da yanımda. Kesmemeye çalışıyorum.
Bak bak. Bak.
Ay, kesmemeye çalıştıkça inşallah kesmiyorumdur. Allah benden günah gitti vallahi ya. Arkadaşlar şu anda açtım. Wow, adı çıktı. Karsa'ymış adı arkadaşlar. Bebeğimizin adı Karsa. Karsa'yı şöyle koyarım. Bir şeyler yaparım artık Karsa için. Çöplerimizi şöyle. Ben çöpüm, ben gidiyorum. Kanala abone olun. Evet çöp, herkes söyledi. Senin bir daha söylemene gerek yok. Burada ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah bebek çıkar. İnşallah bebeğin kafasını kesmedim. Çok üzülürüm. Ne? Allah! Bu da minnak için bu kadar. Allah'ım. Allah'ım sağ geliyorum. Ben bu kadar minnak elbise için. Bu kadar minnak elbise için. O kadar büyük. O kadar büyük. Ama o kadar büyük kağıda ihtiyaç yoktu. Bunu da aldım. Buraya koyayım. Kağıdımın üstüne koyuyorum hepsini. Karışmasın. Gel buraya. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu böyle bakacağım. Böyle bakıyorum. Şu anda açıyorum. Yavaş yavaşça. Allah dur. Galiba bundan iki tane bir şey çıkacak. Tahmin ediyorum ve doğru çıkıyor arkadaşlar. Anam, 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 anam. Burada su çıktı. Su çıktı bak.
Artık susamayacak lolümüz. Suyu da burada. Anam suyu ters çevirdik. Lan çeviremiyorum ters. Heh. Şimdi bakalım. Bunda ayakkabı da olacaktır. Ayakkabısı yok çünkü. Ana ayakkabısına bak. <coughs> Şunun ayakkabısına bakın arkadaşlar. Ayakkabısı da burada. Ve son paketimizde kesin LOL kızımız var. Ve açıyorum. Ve alıyorum. Evet arkadaşlar, LOL kızımız geldi. Bu arada arkadaşlar hastayım. Sesim öyle iyi gelemeyebilir size. Şöyle. Tamam. Şimdi yapıştırma işlemine geçiyoruz. Bu LOL bebeğimi. Arkadaşlar LOL. <coughs> Durun bir dakika. Şuraya. LOL yazmayı unutmuşum. Evet, çocuğumu böyle yapıştıracağım. Evet, yapıştıracağım aldım. Tamamen kağıttan yaptım. Hemen. Güze bak güze. Tipsiz. Chucky'ye benziyor aynı. <gasps> Arkadaşlar yaptığım olaya bakın. Arkadaşlar bedeni koptu. Ne yapacağız? Yapıştıracağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Benim de yapacağım aksiliklerden biri buydu zaten. Ama arkadaşlar sorun yok. Tam yapıştırdım. Ha, kulağı şöyle kalmış. Biz de böyle yapıştırırız. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar şöyle şunları kenara alayım. Böyle oldu. Lol. Evet. Şimdi diğer tarafları da yapıştırdım mı bakalım nasıl olacak. Kars'ı şöyle yapıştıracağım. Hemen şöyle yapıştırıyorum. Kars'ı şöyle yapıştıracağım ya da. Daha güzel oluyor çünkü. Şöyle. Oy. Tamam. Yapıştırdık. Yapıştırdık yeri bırakalım. Böyle bir yapıştırdık.
Oldu arkadaşlar, bu kadar. Tabi bu kadarla sınırlı değil. Şu yanlar boş boş kaldı. Tabi onlar boş kalacak değil. Şöyle. Şöyle şöyle. Dolduracağız. Oraları da. Böyle dolduracağım. Çok güzel olacak gibi. Bence şu kalbi önce yapıştıracağım arkadaşlar. Kalp. Şöyle sürdüm kalbe. Yapıştırdım kalbimi. Diğerlerini de yapıştırıyorum. Ve buraya kondu. Bakın arkadaşlar, ne güzel oldu. Şimdi üstüne giydireceğim arkadaşlar. İnşallah aksilik çıkmayacak. Şöyle bir sefer üstüne süreceğim. Bana ne abla? Ben alakadar etmez, bu sefer üstüne sürüyorum. Evet, boyası dağıldı ama bir şey olmaz. Hemen şöyle. Pek olmadı. İlkten yaptım. İlk kez yaptığım için. Pek olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuna bakın. Oldu sanki. Şimdi şöyle ayakkabısını yapıştıracağım. Göstereceğim ayakkabısını. Çok minnak gösteremiyorum. Şöyle bir şey. Bir tanecik bir şey arkadaşlar. Doğru düzgün de gösteremiyorum ki. Şöyle de bunu yapıştırdım. Yapıştırdık. Evet. Böyle oldu arkadaşlar kızımız. Ve son olarak arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar su şişesini yapıştıracağım. Evet, susamasın değil mi kızımız? Şöyle yapıştıracağım. Buraya yapıştırıcı süreceğim. Hemen yapıştır. Suyu oraya gidecek. Evet arkadaşlar, yeni kızımız hayırlı uğurlu olsun. Lolümüz hayırlı olsun. Etrafı arkadaşlar lol gibi bir şeyler yazacağım.
Kardelen.
Şöyle.
Ben sana üstüme kardelen diye bağıracak mı sana insanlar? Sen ne söyleyeceğim bana
Lol yazdım. Ve bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olun, beğenin ve yorum yapın.